Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Askerden döndüm. altı aylık süreci e, kazasız belasız bir şekilde bitirdik. Ve e, ilk videomla karşınızdayım. Önceki... Dur bir dakika. Konuşmayı bir arada keselim. Oo, bu çok güzeldi. Devam edelim şimdi. İki tane flash'imizi atalım. Kanka kör oldun değil mi? Oldun oldun. Abi doksan dokuz ne peki? Bunu bana açıklar mısınız? Neyse, konuşmamıza devam edelim bu tur. Son attığım üç, beş, altı, yedi video, tam rakamını bilmiyorum. Hepsi stok videolardı. Ee, yani bundan sonrası artık güncel videolar gelecek. Yine videosuz kalmamanız için hem de kanal etkileşimini çok çok düşürmemek için böyle bir şey yapmıştım. Ki gitmeden önce bunu da sizle paylaşmıştım. Öyle hatırlıyorum. Ee, umarım güzel bir video olur. T'ye de geçtim. Daha agresif oynarız. Rahat oynarız. T'ye de bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz. El biter mi bakalım. Bu el biraz zor biter gibi. Fatih kaldı bir canla. Kutuya ateş etse ölecek ki dediğimi de yaptı. Ve res geliyor, çok güzel. Hadi bakalım ee, neler yapacağız. Güzel. Bu arada istek videolarınızı yazabilirsiniz. C S'de ben büyüyemedim düşünüyorum C S bir altıda. O yüzden P U B G Mobile falan çekebilirim. Ve sizin de istediğiniz oyunlar varsa bana söylerseniz. Yine tabii ki de arada bir böyle bir altı yayınları, e, videoları gelebilir. on iki mermi ne ya? Bu arada mouse'um, klavyem cidden e, ciddi anlamda bozuk. Oy, kafam patladı kardeşim, ne yapıyorsun Polat Alemdar? Mermim bitti. <laughs> Abi daha önce bir reload yapsam ne var ki yani? Şanssızlık. Neyse. Dediğim gibi istek e, videolarınızı falan yazın. Ama genelde kanal kitleyi böyle bir P U B G Mobile yükseltmeyi düşünüyorum. Canlı yayınları falan da hafta sonları falan yaparız. Ya da bilmiyorum, duruma göre hem siz yorum atın. E, hem de ben bir fikirlerimi toplayayım. Kafamdaki düşüncelerimi toplayayım. Discord'da da gelebilirsiniz. Sohbetimiz falan her daim olacak bu saatten sonra. E, zaten açıklama kısmında hepsi yazıyor. Oradan bakıp gelebilirsiniz. Hastayım bu arada. altı aydır C S oynamıyorum. Bir dün girdim. Bu da iki. İkinci olsa gerek. Mouse'un sol tık ömrü bitti arkadaşlar bu arada. Mouse'un neyi var diye soracak olursanız. Klavyede kendi kendine tuşlara basıyor. Beni daha önceden takip edenler bilir. Şunun D G'si vardı. Oraya bilerek attım. Adam var mı yok mu diye. C T'de adam yok.
Radarda gö- Abi radarda gözükmedi ya. Çok kötüyüz ya. Kendimi oyuna veremiyorum. Şöyle bir full focus oynamamız lazım ya. Burada vi- videoda yazacağınız tüm yorumlara cevap yazmaya çalışacağım. Öncekilere askerde olduğum için Android telefonum yoktu. Bakamıyordum, yazamıyordum. Sadece son gün alabildik. Bir ilk dört ay kullandım. Son iki ay telefonsuz kaldım. Maalesef. Oy, o neydi? Adam burada, burada. Ona da ölseydim oyundan çıkardım. <coughs> İnşallah öldürtmezsiniz beni. Tüneldekiler bizim ya. Abi bak bak klavyeye bak. Bak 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 bak. Ney? Ha. Ben de pompalı sesi çıktı dedim, pompalı nasıl söylüyor? Adam duvardan vurdu bizi. Böyle smoke'umuzu atalım. Eski günleri bir yad edelim. Hızlıca bir orta araç çıkalım. Gel gel gel. Oy yetmiş bir. Güzel, free'den bir framız var. Şöyle iki flash'ımızı atıyoruz. Hop. Altımızda bayağı bir adam var. Kardeşim sen bir gel böyle. Merhaba. Kardeşim gitme bir saniye. Bir şey konuşacağım seninle. Abi mevzuya bakar mısın? Ben sıkıyorum on iki, adam vuruyor elli altmış vuruyor. H S vuruyor. Hatta sekiz canım kaldı. Ne elli altmışı? Bu da bizim şansımız. Bir de öl artık yazıyor. Kim kaldı bizden? Fatih kalmış. C T'de olduğunu duydu mu? Vurur büyük ihtimal. Aman Allah'ım, kör oldum. Niye bana böyle şeyler denk gelmiyor? Biraz safe oynayalım. A P çektim.
Uzundan gelecekler ya. Bence geldi. Hala gelmemişler. Böyle bir reload yapalım. B'den de adamlar geliyor. Jastok ölürse bilelim ki B'dekiler geliyor. Tamam kanka gidiyorum. Oğlum C dört kursana. C dört C dört. Yer mi? Yemeyecek galiba. Abi yemez ki yani. Yine zordu. Hiç de sahneye dikkat etmedim. Salak mı orada bir de uzundan adamlar gelince. Abi nasıl demeç yemiyorsun ya? Bir canı var. Mermisi yok. Güzel. Şimdi H G yememek için kaçıyorum. Askerden yeni geldik. altı aydır oyun oynamıyoruz. Fena da bir skor sayılmaz. Bir de beni biliyorsunuz hızlı oynuyorum. Ya da uzun da bizimki ne yapıyor da? Adam burada mı acaba? Benim benim. Koş.
Oğlum ne ara oraya geçti? Son bir orta rush'ımızı atalım. Niye S G vermedi? Bozuk bu oyun. En sevdiğim. B'de bir tane var en kötü. B'de bir tane var en kötü ve onu ölüyoruz. E, bugünlük videomuz böyle olsun arkadaşlar. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Lütfen bir like'ı çok görmeyin. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.